Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bu seferki konumuz İslam dini Allah katında tek makbul olan dindir ve en başından Allahu Teala'nın peygamberleri göndererek insan evladına, insanoğluna çağrıda bulunduğu tek din İslam dinidir. Allahu Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de açıkça beyan ettiği gibi inne dine indallahil İslam. Tek din şüphesiz ki Allah katında İslam'dır sadece. Peygamberler devamlı bu şekilde gelmişlerdir ve bu Allah'ın dinine insanları davet etmişlerdir. Peki kafamızda soru oluşabilir. Bu kadar peygamber neden geldi? Neden arada ihtilaf var? Dinler asıl olarak Allah'ın mesajı olarak Allah'ın açıkça Kur'an-ı Kerim'de defaatle vurgu yapıp beyan ettiği gibi sade ve sadece Allah'a ibadet etmek üzere gönderildiklerini peygamberler tek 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 açıklamışlardır, beyan etmişlerdir. Fakat şeriatlar farklı olabiliyor. Şeriattan kasıt, yani eğer günümüz güncel diline çevirmemiz gerekirse yasama dediğimiz. Yani çok alakasız bir örnek vereceğim sadece netleşmesi için olayın kafalarda. Mesela burada trafik cezası 50 TL mesela. Başka bir ülkede 50 dolar, başka bir ülkede 100 dolar, 100 euro bilmem ne vesaire. Bu şekilde değişiyor, tamam mı? Şeriattan kastımız farklı olan şeyler. Peygamberler aynı mesajla gelmişlerdir. İslam dinine davet etmişlerdir. Sade ve sadece Allah'ın ibadete mahsus kılınması için insanlara çağrıda bulunmuşlardır. Fakat teşride yani yasamada yani kurallarda farklılık göstermiştir. Bir ümmete geldiklerinde ümmet teraziyle oynuyor. Bu terazi olayına değinmişlerdir. Veya şu şu haramdır, şu helaldir demişlerdir. Daha sonra başka bir peygamber geldiğinde o haramlardan bazılarını sakındırmıştır. Tıpkı Allahu Teala bize örnek verdiği gibi Musa aleyhissalatü vesselam'dan sonra İsa'yı gönderdikten sonra açıkça Kur'an'da beyan ettiği gibi وَلِأُحِلَّ لَكُمْ بَعْضَ الَّذ۪ي حُرِّمَ عَلَيْكُمْ. Ben İsa'yı gönderdim Tevrat'taki şeyleri tasdik etmek adına ve Tevrat'ta haram olan bazı şeyleri sizlere helal kılmak için. Bakın iki yüce peygamber tek bir kavme, İsrailoğullarına geliyorlar. Aralarında mesafe var, yani süre, zaman süresi var. Birinin şeriatı öbürünün gelmesiyle nesh olmuş oluyor. Nesh olmuş oluyor. Ne oluyor yani?
İkincisi geldiğinde, yani İsa geldiğinde Musa'nın şeriatındaki haram olan bazı şeyler değişmiştir. Bu tek topluluktan bahsediyoruz. Ve değişik değişik toplumları göz önünde bulundurduğumuzda fark çok büyük oluyor. Her seferinde de bir değişiklik olması için tek bir yol var. O da nedir? Yeni bir peygamberin gelmesi. Bu yüzden Allahu Teala son mesajını Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam göndererek ve Kur'an'ı indirerek bütün önceki şeriatları nesh etmiştir. Bütün önceki şeriatları yani geçersiz kılmıştır. Sadece son geçerli olan şekliyle Kur'an'da gelen teşridir. Yine Kur'an'da tevhide davet ediyor. Allah'ın sade ve sadece ibadet Allah'a özel kılınmasına davet ediyor. Fakat teşri yönünden, helal haram yönünden, yasalar, kurallar yönünden sadece Kur'an geçerlidir. Herhangi bir milletten başka bir kitaba mensup insanlar Kur'an'a inanmadıkça Müslüman değiller. Bu da bize şunu gösteriyor. Her zaman bir peygamber geldiğinde ve o peygambere tabi olan topluluklar, insanlar İslam dinine tabi olmuşlardır. Müslümanlarmış. Çünkü peygamberin daveti bu. Tabi aradan zaman geçtikçe Allahu Teala'nın yine bize Kur'an-ı Kerim'de bildirdiği gibi yuharrifûnel kelime an muvazi'ihi gibi ayetlerde yelvûne elsinetehum bil kitabi litahsebuhu minel kitabi ve mâ huve minel kitab, dillerini kıvırarak sizlere bir şeyler anlatıyorlar din adına, Allah adına ama kitapta da öyle bir şey yok. Allah böyle bir mesaj indirmemiştir. Allah böyle bir emirde bulunmamıştır diye. Kavimlerin kendileri, çünkü daha önce Allahu Teala kitap indirdiğinde, mesaj gönderdiğinde o ümmete sorumluluğu yüklüyor. Siz bunu koruyacaksınız. Siz bunu koruyacaksınız. Son peygambere kadar Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam gelince Allah kendisi bunun muhafaza etmesini, korunmasını kendisi üstlenmiştir. Önceki kavimlerde böyle bir şey söz konusu olmadığından bu dinle, bu gelen teşriler tahrife uğramıştır. Tahrif nedir? Maksadından saptırmak, ya anlamını değiştirmek veya olmayan bir şeyin olduğunu iddia etmek gibi gibi bunların hepsi sapkınlıktır. Ve bu sapkınlıklar olduğu için de Allahu Teala tekrardan başka bir peygamber göndermiştir. Tekrardan insanları hakka, tevhide davet etmek için. Bu yüzden en son haliyle Kur'an-ı Kerim'le, Peygamber Efendimizin gelişiyle aleyhissalatü vesselam Tek din, Allah katında geçerli olan tek din İslam dinidir. Bunu net bir şekilde bilmemiz lazım. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam açıkça yemin ederek buyuruyor ki وَالَّذ۪ي نَفْسِي بِيَدِهِ, canımın ellerinde olan Allah'a yemin olsun ki bu ümmetten, ümmetten kasıt tabii iki çeşit bizim ümmetimiz var. Davet ümmeti, bir de icabet ümmeti. İcabet ümmeti Peygamber Efendimizin ümmetidir. Direkt Peygamber'e Aleyhisselatü Vesselam tabi olmuştur. Davet ümmeti de peygamber ümmetinin dışındakiler, Yahudiler, Hristiyanlar vesaire, bugün gördüğümüz toplumlar veya değişik fikirler, dinler diyelim. Bu toplumlardan, yani davet ümmetinden herhangi bir insan benim geldiğimi, yani son mesajın geldiğini duysa ve tabi olmasa illa dehalenna, illa kâne min ashabin nar, illa cehennem ehlinden olur. Yani Allahu Teala onun dinini, onun itikadını, onun yaşam biçimini kabul etmez. Bu günümüzde Hristiyanlıkla, Yahudilikle, Budistlikle, bilmem ne ile meşgul olan insanlar bu mesajla muhataptır. Sade ve sadece Allah'ın kabul ettiği tek din Kur'an ile sonlandırılmış, kesinleştirilmiş, sınırları belirlenmiş İslam dinidir. Ve Peygamber Efendimiz de son peygamberdir aleyhissalatü vesselam. Ondan sonra gelecek peygamber yoktur. Bu yüzden herkes bu dine tabi olmak zorundadır. Velhamdülillahi Rabbil alemin.